Merhaba, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Seyyide Koç, Say Sağlıklı Yaşam'ın kurucusuyum. Aynı zamanda burada da ASET Kadın Kolları Başkanıyım.
Hangi kategoride ödül alıyorsunuz bu gece?
Yılın en başarılı Sağlıklı Yaşam Merkezi, en hızlı büyüyen diye hatırlıyorum.
Otizm farkındalığı hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Otizmli çocuklar çok özel çocuklar. Aynı zamanda bunların çok üstün yetenekleri de olabiliyor. Bence bu çocuklara çok güzel bir eğitimle topluma kazandırılıp hem anne babaları rahat eder hem onlar sosyal hayatlarında, iş hayatında çok başarılı olabilirler. Onun için o çocuklar bizim değerimiz ve onlara mutlaka el atmalıyız. Biz de bu gece onun farkındalığı, herkesin bu konuda biraz daha bilinçlenmesine katkı sağlamak istedik. Sosyal sorumluluk olarak da bu işe el attık.
Özellikle bu otizm farkındalığına önem verilmesi çok değerli.
Sağlıklı Yaşam Şirketi Kurucu Başkanı Doktor Seyide Elmeyli Koç.
Bir yandan kadınlara istihdam sağlıyoruz, bir yandan da kadın ve ailenin mutluluğu için sağlığına katkıda bulunuyoruz.